Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager iki bin on beşin Wonderkidleri günümüzde neler yapıyor, bunları inceleyeceğiz sizlerle. Her mevkiden bir oyuncuya yer vermeye çalışacağım. En önemlilerini, onların ne yaptığını ve beklentilerimizi karşıladığını mı yoksa daha aşağılarda mı kaldığını, silinip gittiklerini mi, bu tarz sorulara cevap arayacağız sizlerle birlikte. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama video detaylarına geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak istediğim şeyler var. Bunlardan ilki, eğer bu video ilerleyen dakikalarda o hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu videoya destek amaçlı sizlerden en az iki yüz elli like atarak desteğinizi bana göstermenizi rica ediyorum. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre hemen Football Manager iki bin on beşteki Wonderkidler günümüzde ne halde, bunu incelemeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Şu anda Wonderkidlerimizi incelemeye başlayacağız. Football Manager iki bin on beşteki en önemli kalecilerden bir tanesi, en önemli potansiyel kalecilerden bir tanesi Simone Scuffet'ydi. Simone Scuffet bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde ligimize Kasımpaşa'ya kiralık olarak gelmişti. Udinese'de başlayan bir kariyer, çok potansiyelli bir isimdi çıktığı zamanda ama şu anda İtalya Serie B takımlarından Spezia takımına kiralık olarak verilmiş durumda Udinese'den ve Udinese ile ikinci kontratını yaşıyor. yirmi üç yaşındaki İtalyan kaleci bir nokta altı milyon euro değeri var ve kiralık bedeli sıfır. Oyuncunun özelliklerine baktığımızda iyi özellikleri var aslında. Türkiye Ligi'ndeki birçok takımın kalecisi olabilecek pozisyonda yüz kırk dört potansiyeli var. Oralarda tabii ki yüz altmış, yüz elli altı, yüz altmış civarında potansiyelli çıkıyordu F M on dörtte. Şu anda ise bekleneni bir türlü verememiş tarzda. Yani Udinese ile on altı maçta forma giyebilmiş ikinci, üçüncü sezonunda. Onun dışında zaman zaman az maçlar giyiyor ve ülkemizde Kasımpaşa'ya geldiği iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun ikinci yarısında da sadece on maçta forma şansı bulabildi ve beklentinin altında kaldı Simone Scuffet. Aslında baktığımız zaman bizim beklentimiz de ondan çok çok fazlaydı. Simone Scuffet'in ardından hemen ikinci oyuncumuza geçeceğiz. Sağ bek oyuncumuz var sırada. Sağ bek oyuncumuzu inceleyip nasıl bir oyuncu olduğunu sizlere göstereyim. Hadi geçelim ikinci oyuncuya. Evet, ikinci sıradaki oyuncumuz Javi Mancuello. Kendisi sağ bek mevkisinde oynayan bir isim ve güncel piyasa değeri sekiz nokta yetmiş beş milyon euro olarak belirlenmiş oyuncunun. Şu anda görüntülediğimiz üzere oyuncu Newcastle United forması giyiyor. Sağ bek ve sağ öndeki rollerde oynayabiliyor. Kariyerine Atletico Madrid altyapısında başlayan oyuncu iki bin on dört iki bin on beşte Liverpool'da kiralık olarak karşımıza çıkmıştı. Manquillo önemli bir oyuncu olması bekleniyordu. Aslında potansiyeli de yüz yirmi beş civarında kalmış ve beklentilerin aslında altında kalmış diyebiliriz Manquillo'da. Manquillo Atletico Madrid'de çıktığında çok önemli bir reytinge sahipti. seksen iki rating olarak, yani F M Scout sitesinden incelediğim üzere seksen iki ratingle çıkıyordu. Şu anda ise ortalamaların çok altında kalmış. Yine istikrarlı bir oyuncu. Simone Scuffet gibi az maç oynayan bir oyuncu değil. Son sezonlarda özellikle forma şansı bulmuş. Atletico Madrid'den sonra kendisi Sunderland'e kiralık gidiyor. Oradan Newcastle United onu beş milyon euroya yakın bir para verip alıyor. Ama yine de beklentilerin altında kalıyor. Türkiye Ligi için yine ortalama bir bek olarak karşımızda Manquillo. Türkiye'ye geldiği takdirde önemli işler yapacak. Kararlılık özelliği iyi aslında ama potansiyel yeteneği bu oyunda özellikle yüz yirmi beş civarında sabit kalmış ve ondan dolayı da oyuncu kendini geliştirme fırsatı bulamıyor. Zaten yirmi beş yaşındaki bir oyuncunun da kendini geliştirmesi pek beklenecek bir şey değil. Sağ bekin ardından hemen sol bekle devam edelim arkadaşlar. Sıradaki oyuncumuz sol bek için Luke Shaw. Luke Shaw çok önemli bir oyuncuydu. F M on beşte oyuncuyu transfer etmek için çok uğraşırdık. Hatta Manchester United onu bir türlü bırakmak istemezdi. Şu anda karşımıza Manchester United yirmi üç yaş altı takımında çıkıyor. Manchester United altyapısından değil, Southampton altyapısından çıkan bir oyuncu. Ama Manchester United'a o dönemde transfer olmuştu. on dört on beş sezonunun başında da Manchester United'a geldiğinde oyun başında seksen üç rating, yani neredeyse yüz yetmiş potansiyele sahip olması bekleniyordu. Yine de yüz otuz sekiz yetenek puanına sahip şu anda. yüz kırk dörde kadar ulaşması bekleniyor ama Manchester United'da pek fazla forma şansı bulamadı. on sekiz on dokuz sezonunda yirmi dokuz maçta bir gol atmıştı. E, son sezonda da yine ona benzer bir performans vermiş mi sizler için hemen bakalım ona da. Luke Shaw'ın. Luke Shaw açıkçası yirmi beş yaşındaki bir oyuncu şu anda ve son sezona baktığımızda kendisi yüz elli altı Premier Lig maçı oynamış bugüne kadar. Son sezonunu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Luke Shaw'ın genel bakış diyelim ve on dokuz yirmi sezonuna göz gezdirelim. on dokuz yirmi sezonunda yirmi dört maçta oynamış. Toplamda otuz üç maçta bir gol, üç asistle oynamış ve beklentinin altında kalmış. Şu anda Manchester United yirmi üç yaş altı takımında olması aslında bir enteresan durum. Yani Manchester United'ın onu kadroda düşünmediği manasına mı geliyor bilemiyorum. Ama Luke Shaw Football Manager on beşte Football Manager'ın en iyi sol beki olarak adlandırılıyordu. Aldığınız zaman çok başarılı işler yapıyordu. Şu anda da ortalama bir sol bek olarak karşımızda ama beklentilerin yine Wonderkid olarak altında kalmış bir oyuncu ve dört beş ay sakatlığının olduğunu şimdi gördüm. Ondan dolayı yirmi üç yaş altı takımında olsa e, gerek ondan dolayı bu performansı sergileyecek gibi sakatlıklar onun kariyerini önemli anlamda etkilemiş gibi durmakta. Şurada da ciddi sakatlıklarını siz de benimle birlikte görüyorsunuz. sekiz ay, iki ay, üç ay. E, sakatlık problemi oyuncuyu bitirmiş pozisyonda. Hemen stoper ikilimize geçelim. Stoper ikilimizin ilki Emanuel Mammana. Kendisi River Plate altyapısından çıkan bir oyuncuydu ve stoper için tercihimizin ilkiydi her zaman Football Manager iki bin on beşte, hatta iki bin on altıda da onu Wonderkid olarak karşımızda görüyorduk.
Yetenek puanı yüz kırk dokuza kadar ulaşması bekleniyor şu anda ama o potansiyel ulaşması zor. yüz otuz civarında Türkiye Ligi'ne ortalama bir stoper olarak kalmış pozisyonda. Ama e, diğer oyunda yüz elli altı ile yüz altmış arasında yüz yetmişe kadar çıktığını hatırlıyorum ben aralıklı potansiyelinde. E, keşke size elimde F M on beşin yüklü versiyonu olsaydı da onunla beraber çekseydim bu videoyu, biraz daha profil karşılaştırması. Ama e, ikisini birden çekmek çok da muhtemel olmayacaktı. Ama yine de bir stopere göre iyi özellikleri var. Top kapma, e, onun dışında markaj, kafa vuruşu gibi özellikleri iyi. Fiziksel olarak güçlü değil. Stoperin güçlü olmasını bekliyoruz ve boyu kısa bir stoper. Emanuel Mammana, şöyle profilini gösterelim. River Plate'de başladığı kariyerini kendisi Olympique Lyon'da devam ediyor yedi buçuk milyon euroya. Oradan e, neredeyse yarım sezon oynadıktan sonra hemen Zenit'e transfer oluyor. Zenit'te de iki sezondur oynuyor. Üçüncü sezonda tamamladı. Çok fazla maç oynayamadan e, maalesef ki kariyerinin bu noktasına geldi. Sakatlıkları da bir çapraz bağlarda darbe. Genelde sakatlıklarla mücadele eden oyuncuları seçmişiz bugün. Stoperin ikincisine geçeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Yine benim çok sevdiğim Matthias Ginter vardı zamanında. Matthias Ginter'in adını tabii yanlış yazdık. Matthias Ginter, özellikle Ufuk diye bir arkadaşım var. Her zaman bahsediyorum onunla oynadığımız oyunlarda. Matthias Ginter Borussia Dortmund'dan almaya ilk çalıştığımız stoperlerden biriydi ve takımı onun üstüne kurmaya çalışıyorduk. Zaten Freiburg'da başlıyordu kariyerine, ardından Borussia Dortmund'a on milyon euro karşılığında transfer oluyordu. Biz de ikinci, üçüncü sezonda almaya çalışıyorduk. Matthias Ginter Borussia Dortmund'da bir dönem şans buldu ama o şansları çok olumlu değerlendiremediğini düşünüyoruz. Borussia Dortmund ondan on yedi milyon euroya satış bedeliyle kurtuldu dersek yanılmış, yanılmış olmayız ama yüz kırk altı yetenek puanıyla gerçekten ortalamanın üstünde bir stoper oldu. O da Wonderkid damgasını hak eden bir oyuncu ve Wonderkid olarak da kendini ilerleten bir oyuncu. Wonderkidken Wonderkid kalmamış diğer oyuncular gibi. Simone Scuffet işte efendime söyleyeyim. Onun dışında Emanuel Mammana gibi isimler gibi kendisi Wonderkid adının altına saklanmamış ve kariyerinde önemli işler yapmış. Zaten özelliklerinin dağılımı da Matthias Ginter'in F M on beşteki potansiyelinin ne kadar doğru tespit edildiğini gösteriyor bizlere stoperde. Hemen Matthias Ginter'in ardından zaten oynadığı maçlar da belli. Matthias Ginter'in ardından da ön libero'daki oyuncumuz Lucas Romero. Lucas Romero'yu Football Manager iki bin on beşte kadrosuna transfer etmeyen arkadaşlar oyunu bilmiyor diye adlandırırdık. Lucas Romero bir dönem Avrupa'ya gitme yolunda önemli atılımlar yapmıştı ama adı Avrupa kulüpleriyle anılsa da kendisi Velez'de başladı, ardından Brezilya Ligi'ne gitti ve oradan Independiente'ye transfer olmuş. Orada zaten bir sezon geçirmiş. Velez'de başladığı kariyerini aslında iyi başlamıştı ve Football Manager iki bin on beşte çok büyük potansiyeldi. Şu anda yüz otuzda ortalama bir oyuncu olmuş. Orada yüz altmış potansiyellere kadar ulaşıyordu. yüz kırk altı yüz kırk beşe geldiğinde dünya devleri ona teklif yapıyordu ama Lucas Romero bu grafiğini maalesef ki Football Manager iki bin yirmide devam ettiremiyor ve ortalama bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. bir altmış yedi boyundaki altmış dört kilo oyuncu.
E, şu anda üç nokta dört milyon euro değere sahip ve Arjantin Ligi'nde forma giyiyor. Milli takıma hiç çağrılamamış maalesef ki ve özelliklerini de yitirmiş. Zihinsel özellikleri iyi seviyelerde ama teknik özellikleri için aynı şeyi söyleyemediğimizden dolayı oyuncu beklentinin altında kalmış. Lucas Romero, onu da çok severdik. Buradan devam edelim hemen orta saha ikilimizle. Orta saha ikilimizin ilk oyuncusu Salih Uçan tabii ki. Salih Uçan Football Manager iki bin on beşte henüz on dokuz yaşında bir genç oyuncuyken Fenerbahçe formasıyla oyunun en önemli wonderkidlerinden bir tanesiydi. Fiziksel özellikleri tamamen bununla aynıydı. Şimdi sağdan yukarıdan bir kart açacağım. O kartta Salih Uçan yeniden wonderkid olsaydı ne olurdu? Bu soruyu yanıt aradığımız videonun da açıklamasını görebileceksiniz. Salih Uçan'ın profilinin hiç değişmediğini de göreceksiniz. Ama yetenek puanı olarak kendisi zamanında yüz ellilere ulaşması beklenen profilini yüz on beşti o zaman da, şu anda da yüz on beş olarak kaldı. Roma, işte Empoli, Sion takımlarında zaman zaman forma şansı buldu ama Salih Uçan bunların hiçbirini değerlendiremedi ve en son teknik özellikleriyle Fenerbahçe çok fazla sabretti ona ama en çok teknik özellikleriyle Alanyaspor'a gidebildi. Alanyaspor'da da geçen sezon fena bir performans sergilemedi. Şu anda takımıyla birlikte Avrupa Ligi'nde mücadele edecek Salih Uçan. Salih Uçan yine Football Manager iki bin on beşin hayal kırıklığı yaratan orta saha oyuncularından bir tanesi. Bakalım onun yanında kim var? Onun yanında Pierre-Emile Højbjerg var. E, Højbjerg önemli bir oyuncuydu zaten geçmişini gösterdiğimizde Bayern Münih'te karşımıza çıkıyordu. Onu kiralama yoluyla takımımıza katıyorduk. Danimarkalı oyuncu Kopenhag'da başlıyor. Brøndby'de devam ettiği kariyerinden sonra Bayern Münih'e bedelsiz olarak geliyor. Bayern Münih'teki alt ligde oynadığı ilk sezonda otuz maçta sekiz gol atıyor. Bu gözlerin ona çevrilmesine sebep oluyor. Hatta bir dönem Bayern Münih'te de iki maçta forma şansı buluyor ama maalesef ki bu yetenek puanıyla doğru orantılı işler yapmıyor. Şu anda yüz otuz dört yetenek puanıyla ortalama bir oyuncu seviyesinde yüz kırk sekiz potansiyeli vardı. O dönemde potansiyeli daha yüksekti ama şu anda yüz otuz dört potansiyelle kendisini Southampton takımında forma giyerken görüyoruz Football Manager iki bin yirmide ama gerçek hayatta yeni bir transfer gerçekleştirdi kendisi ve Tottenham'a transfer olduğunu biliyoruz. Geçen sezonda önemli bir iş yapmıştı. Southampton takımında. Southampton'daki başarılı sezonunun sonunda Tottenham'ın da gözüne çarptı ve on numara mevkisi için Emil Højbjerg'i transfer ettiler. otuz üç maçta bir asist yapmış ama istikrarlı bir oyuncu. E, kaptanlığını yapıyordu Southampton takımının ve e, kaptanlığını bıraktıktan sonra hemen Tottenham takımına transfer oldu. Kendisi önemli bir potansiyel ve on altı nokta altmış milyon euro yani yirmi, on beş milyon sterline denk gelen bir bedelle Tottenham'a gitti. Beklentilerimizin de çok altında kalmamış. yüz otuz dört yetenek puanıyla şu an karşımızda ama büyük ihtimalle F M iki bin yirmi birde biraz potansiyel yeteneğini değil de güncel yeteneğini oyuncunun arttıracaklardır. Pierre-Emile Højbjerg'in bence bu şekilde olmalı. Pierre-Emile Højbjerg'in ardından hemen e, sağ açıkla devam edelim. Sağ açık mevkimizdeki oyuncumuz bakalım kimmiş? Sağ açıktaki oyuncumuz Andrija Zivkovic. Şu anda kendisi serbest konuma düştü. Benfica onu serbest bıraktı. Türk takımlarıyla da adı geçiyor. Bugünlerde birçok takımla adı geçiyor. Fiorentina ile en son adı geçiyordu sanırım. Kendisi Sırp, Sırp oyuncu. Partizan'da başlıyor kariyerine. Onu bir dönem Teleoptik takımında görüyoruz ikincilikte. Partizan'da iyi oynamasına rağmen Teleoptik takımına gidiyor. Teleoptik takımının ardından bedelsiz bir şekilde on altı on yedi sezonunda Benfica takımına transfer oluyor ve Benfica'da çok fazla forma şansı bulamıyor. Benfica'da bulduğu forma şansından otuz bir elli iki maçta üç gol atarak değerlendiriyor ve başarısız denilebilecek bir performans sergiliyor. Yetenek puanı olarak yüz yirmi sekiz şu anda oyuncu ve yüz kırk sekize kadar ulaşması bekleniyordu. Maalesef F M on beşte de bu yollardaydı. Wonderkid pozisyonundaydı ama, e, kendi özellikleri doğrultusunda bu yetenek puanına hiçbir zaman ulaşamadı. Sol açık ve sağ açık mevkisinde oynayabiliyor ama teknikle özel yetenek dışında böyle göze çarpan on numara özelliği yok. Fiziksel olarak zayıf bir oyuncu ve şöyle gizli özelliklerini de size göstermek istiyorum oyuncunun. Hırs sıfır, neredeyse süreklilik yok. Önemli maçlarda fena değil aslında. E, profesyonellik zayıf zaten. Oyuncunun kendini geliştirememesinin sebepleri tamamen ortaya çıktı. Zaten Football Manager Scout'ları da bunu en iyi şekilde gözlemleyen insanlar olmuştur. Sağ açıkla aslında devam etmek istiyorum ama sağ açık için mevki dışından bir oyuncu Hakan Çalhanoğlu'yla devam etmek istiyorum ben. Hakan Çalhanoğlu da oyunun önemli wonderkidlerinden de o dönemde sol açık olarak kendisi, özür dilerim sağ açık dedim az evvel ama sol açık olarak bakacağız. Sol açıkta Hakan Çalhanoğlu'nun asıl mevkisi sol açık değil ama biz sol açıkta değerlendireceğiz onu ve Lucescu'nun da onu oralarda oynattığını düşünürsek bence değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Fatih Terim de bir dönem onu o mevkide oynatmıştı, hatırlayacaksınız ki Hakan Çalhanoğlu. Bu arada tabii ki birçok Türk Wonderkid de vardı orada. Hakan Çalhanoğlu da seksen iki reytingle on numara mevkisi için Wonderkid olarak anılıyordu. Bayer Leverkusen'deydi o zamanlar tabii ki. Şu anda Milan forması giyiyor ve Milan'da çok iyi işler yapıyor son dönemlerde, gururlandırıyor bizi. Hamburg takımından daha yeni transfer olmuştu Bayer Leverkusen'e o dönemde ve gittiği dönemde otuz iki maçta on bir gol atıp gitmişti. Yani Wonderkid Wonderkid değildi yani o zaman aslında. Adı Wonderkid'ti ama takıma ciddi katkı veriyordu. Milan'daki üçüncü sezonunu geride bıraktı ve son sezonda ayın oyuncusu falan ödüllerini aldı. Yani Milan için çok değerli bir isim oldu Hakan Çalhanoğlu. Zaten sizler de bunu biliyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu şu tip bir oyuncu. Oyuncuyu alıp böyle çok Takımda katkı yapmasını bekleyebileceğiniz bir oyuncu değil. Takım içinde kendini harmanlayabilen bir oyuncu. Teknik özellikleri, özellikle free kick özelliği ve teknik diğer özellikleri çok iyi. Konsantrasyonunun zayıf olduğunu söylüyorum size. Güç özelliği ve zıplama özellikleri zayıf. Cesareti de zayıf keza. Onun dışında diğer özellikleri iyi seviyelerde Hakan Çalhanoğlu'nun ve top kapması falan da iyi yani. Orta sahanın gerisinde şu pozisyonda falan da oynar. Hakan Çalhanoğlu listemizdeki Wonderkid aralı-, Wonderkidler arasında en başarılı olmuş isim diyebiliriz yani. yüz kırk altı yetenek puanı ve yüz elli üçe kadar ulaşması bekleniyordu. Bugüne kadar ulaşmamış. yirmi beş yaşında henüz kendisi ve F M'nin önemli wonderkidlerindendi ve kariyerini onun doğrultusunda başarılı olarak devam ettiren bir wonderkid Hakan Çalhanoğlu. Bayer Leverkusen'den kendisini İtalya Serie A'nın önemli takımlarından Milan'a aktarttırdı. yirmi iki milyon euroya aktarttırdı. Hem de çok büyük bir paraya transfer ettirdi. Bunu da söyleyelim ve forvet oyuncumuzla, on birinci oyuncumuzla bitirelim. Zaten kapakta da gördünüz Gabriel Barbosa, Gabigol yani kendisi. Gabriel Barbosa Flamengo takımında forma giyiyor. Ee, bir dönem o da Inter'e gitti iki bin on altıda. Santos takımında yıldızı parlamıştı. Aslında Santos'ta iyi işlerde yapmıştı kendisi. E, ve bu başarılı durumlar bizim her zaman dikkatimizi çekerdi Football Manager iki bin on beşte ve kendisini transfer etmeye çalışırdık. seksen altı ratingle Donis Avdijaj ve, e, Luciano Vietto ile birlikte oyunun belki de en önemli, e, santrafor wonderkidlerindendi kendisi. Tabi Domenico Berardi, Gabriel Jesus, Richairo Zivkovic gibi isimler de vardı. Yassine Benzia da vardı aslında Fener'den tanıdığımız oyuncular ama işte bunların arasında birini seçmek zorundaydım. Gabriel Barbosa'yı seçtim. Gabriel Barbosa aslında Inter'e gidiyor yirmi yedi buçuk milyon euroya. Orada performans veremiyor. Onu bir sezonluğuna Benfica'ya kiralıyorlar. Orada da oynayamıyor. Sonra Santos eski takımı onu kiralıyor ve eski günlerine dönüyor. Ardından Flamengo'ya tekrar kiralık olarak veriyorlar. yirmi dokuz maçta yirmi beş gol atıyor Flamengo'da ve şu anda Inter'in oyuncusu ama en, bir dakika, bir de bir enteresanlık var burada geçmişinde. Inter'in oyuncusu Inter'e dönecek anladığım kadarıyla, sözleşmesi kiralık olarak da değil. üç yüz altmış bir milyon euro yerli kulüpler için serbest kalma. Gabriel Barbosa'nın pro-, ben bir profilini çözemedim. Inter'in oyuncusu mu yoksa Flamengo'nun hala devam eden kontratlı oyuncusu mu? Kiralık olarak on yedi milyon euro ediyor. on yedi milyon euro e, satın alma bedeli olması gerekiyor sanırım bu. E, tam hakim olmadığım için bir şey diyemeyeceğim ama Gabriel Barbosa şu anda e, eski performansını yakalam-, yakalamış pozisyonda. yüz kırk iki e, potansiyel, yüz kırk iki mevcut yetenek ve yüz elli yedi potansiyel yeteneğiyle e, geçmişteki Wonderkid performansını devam ettirebilecek bir oyuncu. Yine onun da kararlılık ve kararlılık özelliği ve liderlik özellikleri zayıf. Onun dışında baktığımda serbest vuruş kullanma gibi özellikler çok da önemli değil aslında bir santrafor için. E, şurada uyum özelliği zayıf, takımları içinde uyum sağlayamıyor.
Tartışması zayıf, çirkeflik yok. Aslında fena da bir potansiyelli oyuncu değil. Wonderkid olmayı hak eden bir oyuncuydu on beşte ve şu anda da e, ortalama bir golcünün e, vereceği performansı verebilecek pozisyonda Gabriel Barbosa. Ondan dolayı Gabriel Barbosa da Hakan Çalhanoğlu'yla bu listenin en önemli iki oyuncusu, zaten kapakta da onlar var. Evet arkadaşlar, Football Manager iki bin on beşin Wonderkidleri günümüzde ne haldeler? Bunları sizlerle birlikte on bir oyuncudan oluşan bir listeyle incelemeye çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu videoya destek amaçlı sizlerden en az iki yüz elli like rica ediyorum dostlarım. Videonun sonunda bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.